Aksa ve Müslümanlara yardım etmek için ordular nasıl harekete geçer? Bu soruya cevap verebilmek için 1968 tarihine döneceğiz. Yaklaşan savaş öncesi Yahudi varlığı İsrail ordusundaki anormal hareketlilik Ürdün istihbaratının gözünden kaçmamıştı. Haberi alan Ürdün ordusu generallerinden El Cazi, İsrail ordusunun Ürdün'e saldıracağı öngörüsünde bulunarak emri altındaki askerleriyle birlikte ölene kadar savaşacaklarına ve düşmanın cesetlerini çiğnemeden Ürdün sınırlarından giremeyeceğine dair Kur'an üzerine yemin ettiler. El Cazi askerlerine tüm savunma hattı boyunca muharebe topları yerleştirmelerini ve sebebi ne olursa olsun bombardımandan vazgeçilmemesini, bu emre itaatsizlik edenlerin cezalandırılacağını ifade etti. Çatışmaların ardından işgalci İsrail büyük maddi kayıplar vermiş ve geri çekilmeye başlamıştı. İlk kez bu muharebede Yahudi varlığı İsrail ateşkes talebinde bulundu. Bu talep savaşın başlamasından yalnızca 5 saat sonrasıydı. Ürdün Kralı Hüseyin, işgalcinin ateşkes talebini kabul ederek generale geri çekilme emri verdi. General, kralın bu emrine itaat etmeyerek saldırılara tüm hızıyla devam etti. Israrla geri çekilme emri verilmesinin üzerine El Cazi, haberleşme tesisatının tümünü imha edip askerleriyle daha da şiddetli taarruza geçti. Ürdün ordusu, işgalci ordusunu hedeflerine ulaşamadan yenip geride yüklü miktarda mühimmat ve zayiat bıraktırarak kaçmaya zorlamıştı. Kral Hüseyin'den günümüze değişen tek şey isimler ve unvanlar oldu. Ne var ki batıya olan bağlılık ve ümmete olan hıyanet hala devam etmekte. Ey samimi subaylar ve komutanlar! İşte bugün önünüzde yepyeni bir fırsat var. Harekete geçmek için kafir batının emrindeki siyasi iradeden emir gelmesini beklemeyin. Zira o emir asla gelmeyecek. İçinizde yüreği Allah için çarpan nice subayların ve komutanların var olduğunu biliyoruz. Kafirlerin hegemonyası altında ezilen İslam ümmetini kurtarma hayallerinizin olduğunu da biliyoruz. Siz de yüzyıllar boyu Salahaddin Eyyubi gibi hayırla yad edilmek, ümmetin kahramanlarından bir kahraman olmak istemez misiniz?